Biz hazır olayız şu an. Hazır ola geçtik. Ağ atma imkanımız var. Bize rast gelsin dileğiz. Size de iyi seyirler. Balık çok hızlı, çok hızlı. Balık çok hızlı arkadaşlar. Yetişemiyoruz balığa ama şu anda tam gidişine bıraktık botu. Hayırlısı olsun bakalım. Bu sefer yetişeceğiz balığa ama. Bu sefer yetişeceğiz. Git sen Ahmet arkaya. Yapıştır. Bağla. Al boşuna al. O. Bas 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 bas.
Boş koy.
Şu an ağın altı kalktı. Ağ çuval gibi oldu böyle arkadaşlar. Şu şekilde çuval gibi oldu şöyle. Burası kurşun, burası mantar. Şu şekilde oldu. Balığın bir yere kaçma şansı yok artık. Biraz farklı arkadaşlar, farklı. Makaralı gırgırlardaki gibi değil. Oradan tek taraflı basıyorum, buradan çift taraflı basıyorum. İskele sancak basıyoruz ha.
Seyret abi seyret.
Arkadaşlar bakın balık burada sıkıştı. Atlamaya başladı. Var inşallah bu atışta bir şeyler bırakır ya. Öyle umuyoruz. Bakalım mucizelikte belli olacak.
Yaşıyor olabilirler.
Bakın arkadaşlar, bakın nasıl atlıyor balıklar, bakın. Bunların hepsi gidiyor işte. Keseden gidiyor bunlar. Kaçanların hepsi keseden kaçıyor şu an.
Gel ben seni bekliyorum. Sen bana geleceksin.
Tamam. Sedat abi bekleyelim, onlar gelsin artık.
Tamam. Yeni kovama geldi daha.
Tamam, çek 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 abi çek. Oturacak çek.
Balık basıyor.
Batıyor batıyor. Bağladın mı? Bağladın mı oradan? Bağladın mı? Tamam tamam.
Tamam.
Gel gel yerden baba.
Bırakacağım abi.
Yusuf abi. Yine benden destek aldım ben.
Buyurun. Hadi Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bas.
Sana muhtacım.
Bas.
Çok güzel balık.
Yürü.
Yürü.
Niye bırakmıyorsun?
Yapıştır. Tut bakalım, tut, tut, tut. Ha, tamam. Haydi oğlum. Allah'ın dayı oğlu. Daha eskilerden kim kalmış? Eskilerden kim kalmış?
Koy çuvala.
İki vur, üçüncüde batır.
Tamam çek abi. Çek. Çek sen çek.
Tamam. Ben dedim batıracağız bir daha.
Recep Uğur komple.
Yürü. Ay maşallah be. Ay maşallah be. Sedat abi biraz şey yapsana, getirsene böyle.
Haydi haydi. Haydi. Tekrar. Tekrar.
Bak.
Haydi bira. Batır.
Yürü.
Ha? 3-3 oldu evet. Çek abi çek.
Haydi vira. Yallah.
Al abi 2 kilo balık al abi.
Haydi Hasan. Yallah bir.
1, 2, 1,
Evet sayın seyirciler.
Çok şükür. Sarıyalarımıza bir bakalım. Güzel. Güzel güzel. Mal temiz arkadaşlar. Mal temiz.
Balon değil mi?
O kırlangıç balığı abi.
Kırlangıç. Uçuyor mu?
Aynen. Yok uçmaz o.
Uçmaz. Uçmayan cinsten bu.
Aynen.
Maşallah. Isırmaz da.
Küçük, çok küçük ama istersen at onu abi.
Evet, bunu doğaya salıyoruz. Büyüyünce yakalıyoruz.
Aynen abi. O büyüdüğü zaman 4 kilo, 5 kilo, 6 kilo, 10 kilo, 10 kiloya kadar çıkabiliyor.
Maşallah. Evet, barbunlarımız güzel. Şu ne balığı usta? Maşallah.
Dök abi dök. Dök babacığım dök. Aynen yağlandır böyle. Ballandır.
Balık yine karışık arkadaşlar. Tirsiyle serdalyayı ayırmak zorundayız.
Öbür balık bundan daha güzel.
Tirsi balık yenmez çünkü bizim buralarda yemiyorlar arkadaşlar. Siz de yemeyin. Tirsi yenmez. Yiyecekseniz hakiki serdalyayı bulun yiyin. Her defasında söylüyorum. Diğer videolarımda da var. Karşılaştırmasını da yaptım. Yani görebileceğiniz, anlayabileceğiniz şekilde. Sardalya alın. Tirsi yemeyin. Kandırmasınlar sizi, izin vermeyin. Bakın tirsi bu. Tarak gibi ip ince karnı var. Bakın gördünüz mü? Sardalya da bu. Kalem gibi, dolma kalem gibi bakın. Şu sardalya hakiki olan. Şu alttaki de tirsi.
O gözlere vuranlar da bu Akdeniz hamsisi. Şu küçük olan.
Al al. Al abi, al abi. Hayır şurayı da al tabii ya.
Nereye?
Şunları şuna koyalım.
Koyun abi, koyun koyun. Tirsileri ama sadece. Koyun abi.
O diyorum ayak altından kalksın bari ya.
Koyun abi koyun.
Verin bunları abi ya. Verin abi, gelin gelin. Gelin özel de verin abi. Verin abi bunları, verin.
Arkadaşlar şöyle bir açıklık getirmek istiyorum. Bu bizim yaptığımız sistemi makaralı gırgırla karıştıranlar var. Buradan o kafaları karışan reislerime sesleniyorum arkadaşlar. Makaralı gırgırdaki gibi sancaktan mapaları kaldırmıyoruz. Bu ağ değişik bir sistem. Mapalar ikiye bölünmüş durumda. Bojilikte bir tane fır döndü var. Bakın şimdi göstereceğim. Mapaların yarısı bottan kalkıyor, diğer yarısı da motordan kalkıyor. Hop! Bakın fır döndüğü gördünüz mü? Bojilik kısmında mapa yok. Orası boş. Bojilik kısmı baş taraftan havaya kalkacak şimdi. Yukarı kaldıracağız oradaki kurşunu. Kafanızda sistemi canlandırın diye söylüyorum.
Şimdi bu ağın yarısını bottan toplayacağız şimdi. Bakın diğer yarısı da motor tarafından kalkıyor. O yarısını da motordaki adamlar toplayacak. Ortada buluşacağız. Makaralı gırgırdaki gibi değil yani. Tek taraftan kalkmıyor mapalar. Kafası karışan arkadaşlar olmuş. Yorumlarda yazmışlar da. Konuya bir açıklık getirelim. Kafanız karışmasın. Bu biraz farklı sistem.
Sedat abi senin köşede.
Tamam. Siz bir şey yapmayın. Gelin abi böyle. Mantarcılar gelin böyle bu tarafa doğru.
Olabilir, Fereyan olabilir. Her neyse işte, her yan bir yan.
Verin abi kepçe hadi yallah.
Sonuçta
Abi demirci var. Bir tane liça var büyük. Bir tane köpek balığı var.
Ne var bir tane?
Liça.
Liça mı diyorlar ona?
He.
Allah Allah.
Liça liça.
Biz niye ona çıplak diyoruz?
Ya biz ereyen diyoruz da normalde liça abi liça. Orijinal kimliği liça bunun.
Allah Allah.
Aynen.
Bunu da yeni öğrendim.
Hadi karizma abim hadi.
Allah'ını seveyim. Bana bunlarla gel.
Buyurun.
Limon. Kuyrukçu kim?
Sulu limon. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Çek.
Hadi. Heh, geldi vallahi içine. Aç botu.
Çek.
Bravo. Yavru gidiyor arkadaşlar, yavru gidiyor.
Biz yapmıyoruz, biz yapıyoruz. Ben bunu istesem de sallayamam zaten. O sanıyor ben sallıyorum. Halbuki ben sallayamam ki istediğim
At onları at. At onları at. Cemo at onları.
Lan bu tarafa.
Batır, batır.
Bas. Bırak.
Hadi bir daha.
Gelmez hadi.
Gelmez mi?
Kaldırma abi.
Gel Cemo, at onlara.
Bir balığı ver, ver, ver. Ver, ver. Ver kepçeyi.
Ver, ver. Ver abi, ver, ver.
Hadi baba, en dipten batır gelsin.
Hadi.
Yallah.
Tamam,
Çek, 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 çek.
Yürü.
Yürü.
Çekeyim şöyle kafayı reisi. Gönder. Allah Ahmet, ne yapıyorsun orada abi? Bana anlatır mısın sen? Oğlum ne yapıyorsun orada?
Seni izliyorum.
Dostlar liçayı da göstereyim ben size. Bir parçada sağlam bir liça çıktı. Şuna baksanıza ne kadar yakışıklı bir hayvan ya. Al böyle kuyruğundan aşağı salsana onu.
Aşağıdakini de çek.
Bir tane de demirci var. 3-5 kiloluk. İkisini yan yana getir abi.